Böldük. İçindeki çekirdekleri çıkardık. Daha sonra sekize ve on parçaya bölerek kavanozumuza doldurduk. Evet, kavanozların dörtte üçünü elmayla doldurduk. Geriye kalan dörtte birini ise su ekleyeceğiz. Arıtma suyu ya da kaynamış soğumuş su. Evet. Evet, suyumuzu doldurduk. Gördüğünüz gibi elmalar üste çıktı. Şimdi her kavanozumuza beşer litrelik yedi kaşık şeker koyacağız. Evet, şöyle bir şekerimizi karıştırıyoruz. Tahta kaşık artık kullanılmıyor bakteri ürettiği için. Onun yerine normal metal kaşık tercih ediliyor. Sirkelerimizi artık karanlık bir yere kaldırabiliriz. Her gün bir kez karıştırıyoruz.